Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir Kerbal Space Program videosuyla karşınızdayım. Başlıktan da gördüğünüz üzere bugün Türksat altı A'nın bir replikasını oluşturacağız ve bu konuda size biraz bir şeylerden bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi değişik bir stille yapmaya başladım uy-, uydumuzu. Ve ayrıca ScanSat parçalarından da bazılarını kullanacağız. Bu aslında videoyu hem Türksat altı A'yı hem de yani replikasını yapmayı hem de ScanSat bazı enstrümanlarını test etmek amacıyla fırlatmasını yapacağım. Şu anda da zaten kariyerdeyiz. Kariyerde yine daha önceden kullandığımız roketlerle fırlatmamızı yapacağız. Neyse, şimdi konudan bahsetmeye geçelim. Arkada da siz uydunun yapılışını izlerken bildiğiniz üzere Türksat altı A Türkiye'nin ilk yerli üretim iletişim uydusudur. Yani bundan önceki Türksat beş B'ler bilmem neler hepsi yabancı, e, dışarıdan üretilen uydulardı. Bu, bu sefer TÜBİTAK Uzay ve TUSAŞ tarafından üretildi. TUSAŞ için Türk Havacılık ve Uzay Sanayi olarak belki bilirsiniz. Belki İngilizce olarak Turkish Aerospace olarak bilenleriniz olabilir. Türksat altı A yerli haberleşme uydusu geliştirilmesi ve üretim projesinde sözleşmede şu şekilde e, Türksat A Ş ve TÜBİTAK Başkanlığı tarafından finanse ediliyor. Program kapsamında TUSAŞ uydunun yapısal, ısıl, ıs, ısıl ve kimyasal itki alt sistemleriyle mekanik yer destek ekipman, ekipmanlarını geliştiriyor. Ayrıca TÜBİTAK Uzay'la birlikte TUSAŞ veri kotarma, yani veri e, çıkartma diyebiliriz, veri e, özütleme diyebiliriz. Ayrıca komuta kontrol yazılımlarını geliştiriyor. E, montaj ve test sürecinin için Türksat altı A uydusunun montaj, entegrasyon ve test faaliyetleri TUSAŞ'ta kurulu bulunan uzay sistemleri entegrasyon ve test merkezinde gerçekleştiriliyor. Gerçekleştirildi yani, öyle söyleyelim, geçmiş bir şey. Çünkü artık fırlatmasını izleyeceğiz. Kütlesi dört tondan fazla, kırk iki derece doğu geostationik e, jeosenkron yörüngede olacak. Bunu da sürekli videolarımızda bahsediyoruz. Şimdi bu e, fırlatmayı da biz kısmen yapacağız. Tabii ki de geostationary yörüngeyi fırlatmayacağım ama bunun da ne olduğundan bahsedeceğim size. Türksat altı A'nın iletişim kapsamı Anadolu Yarımadası, Avrupa kıtasının büyük bir kısmı, Orta Doğu ve Rusya Federasyonu'nun batı kısmı ve gö-, görev amacı da sivil ve askeri iletişimi ve veri aktarımı sağlayacaktır. Biliyorsunuz ki fırlatma e, Falcon dokuz roketiyle yapılacak. Bizim e, kariyerde Falcon dokuz benzeri bir roketimiz şu anlık yok. Ama yine olabildiğince benzetmeye çalışacağız. Tabii biraz Heavy'ye benzeyecek. Bizim roketlerimiz e, S R B yani yan katı yakıtlı iticiler de kullanıyor.
F- fırlatma, kalkış biliyorsunuz Falcon dokuzun klasik. Aşama ayrılıyor. Ardından booster yere iniyor. İkinci kısım, ikinci aşama uyduyu belirli yörüngeye yerleştiriyor. Ama fırlatma sonrasında da bazı şeyler gerçekleştiriliyor. Şimdi onları da, onlar da bizim uydunun tarafında olacak. Şimdi fırlatmamız başladı. Bu arada kusura bakmayın, telemetre grafiklerini verememişim en aşağıda ama genel olarak telemetriyi veriyoruz. Kerbal Telemetri adında bir modumuz var. Bu arada bunun bu modun sahibi de Türk. Yani tabii ki e, topluluk projesi olduğu için başkalarının da kat, yabancı arkadaşlarının da katkıları var ama asıl proje başlatıcısı Türk'tü. Bu Kerbal Telemetriyi siz de kullanabilirsiniz. Şimdi yörüngesini saptayacak uydu yörüngedeyken ve buna e, bağlı olaraktan bazı yörünge düzenlemeler yapacak. Bahsettiğimiz gibi kimyasal itki de kullanacak. Ama bunun yanında yörünge düzenlemelerini e, elektrik itkisiyle yapacak. Doğu batı manevralarının ço- çoğu, hatta bütünü sanırım elektrikli itki motoruyla yapılacak. Bunda e, TÜBİTAK Uzay'ın önderliğinde geliştirilmiş bir teknoloji olarak uydumuzda yer alıyor. Yüz, İlk defa yüzde seksenden fazlası bir Türksat uydumuzun, yani bir iletişim uydumuzun ilk defa yüzde seksenden fazlası yerli imkanlarla üretildi. Bu uydumuz biliyorsunuz az önce de bahsettik. Geostationary yörüngeye fırlatılacak. Geostationary, geostatik yörünge ne demek? Bunu birkaç videolarımızda bahsetmiştik. Oyunda da yapmıştık. Kerbin için iki bin sekiz yüz altmış iki miydi kilometre uzaklıkta yükseklikteki yörüngeye geostationary diyoruz. Tabi ekvatoral yörüngede oluyor. Bunu yaptığımızda da uydumuz sürekli belirli bir bölgeye hizmet veriyor. Yani az önce kapsam alanı saydığımda işte Anadolu Yarımadası, işte Rusya Federasyonu'nun bir kısmı, Afrika'nın işte şu kadar kısmı, Avrupa'nın tamamı gibi. Yani bunu böyle söylememizin sebebi belirli bir bölgeye sadece şey sağlaması, servis, hizmet sağlaması. Peki şimdi gerçek hayattaki fırlatmayı anlattık. Fırlatmanın tarihini vermeyi unuttuk. En, onu en başta söylemem gerekiyordu. Fırlatma bu gece saat on ikiden sonra e, buçuğa doğru sıfır sıfır yirmi gibi Falcon dokuzda fırlatılacak. YouTube kanallarından izleyebilirsiniz. Canlı olarak SpaceX'te e, canlı yayın yapıyor.
Şimdi biz, peki biz oyunda ne yaptık? Oyunda fırlatmamızı yaptık. Biz, biz ama oyunda kutup yörüngesine fırlatacağız. Niye kutup yörüngesine fırlatıyoruz? Biz tam tersine bir bölgeye e, bir bölgeye servis sağlayacağımıza, yani bizimki zaten inceleme, e, ne denir bu sensing satellite dediğimiz algılama, yani dünyanın yüzeylerini falan analiz edecek, inceleyecek bir uydu fırlattığımız için, dünyanın her yerini görmediğini, görmesini istediğimiz için kutup yörüngesine fırlatıyoruz. Ve ScanSat araçlarını test edeceğiz. ScanSat araçları işte bu gezegenlerdeki kaynakları, eğim haritasını, işte anomali bilgilerini bize veriyor. Bunu da ilk defa test ediyorum. Aslında bu uygulamadan daha önce Kraken, yani son bu videodan önceki videomuzda göstermiştik. Bu arada uydumuzu açığa gösterdik. Payload fairing çıkarttık. Şöyle bir çalışıyor mu diye arkadan açayım dedim. Orada da e, yüksek çözünürlüklü kamera vardı. Burada da kaynak izleyici vardı. Ama oyunda zaten KerbNet diye bir şey var. Bundan da anomalileri falan bulabiliyorsunuz bu arada. Oyundaki diğer bir araç olan Survey Scanner ile de e, gezegendeki kaynakları görüntüleyebiliyorsunuz. Bu kaynakları daha sonra ne yapacağız diyorsanız, bu kaynakları sonradan değerlendirebiliyorsunuz. Örneğin yakıt yapmak için falan. Tabii Kerbalism var bizim modum şeyimizde. Şimdi bir sinematik izleyelim aracımızın. Uydumuz salındı artık Türksat altı A. Evet, bağladığımız bağlantı var, kopmamış, onları ayarladık. Türksat altı A artık yörüngede. Tabii Kerbal Türksat bu. <laughs> Kerbal versiyonu. Gördüğünüz gibi güneş panellerini çok iyi yapamadık. Sağlık olsun. Şu an yani çok büyük, diğer büyük paneller açık değildi. Ben böyle manuel bir güneş panel sistemi yaptım. Bu arada ana bilgisayarına çalıştırdık ve artık yörüngede çalışacak. Tabii ki de orijinal onun üstünde böyle böyle şeyler yazmıyor. Daha küçük şekilde yazıyordur yazıyorsa da. Ve taramalarımız başlıyor. Kutup yörüngesinde Survey Scanner kullanacaksanız oyunda Survey Scanner. Yani Kerbalism'den bahsediyorum. Kaynakları haritalandırdıktan sonra Kerbalism'de bunlar işte su olabiliyor. Nitrojen, sonra ne var? İşte maden falan bir sürü, yani yine yakıt yapmak için kullanabiliyorsunuz ama Kerbal'ların yaşamı için gereken bazı kaynakları da yüzeyden çıkarabiliyorsunuz. Veya atmosferden de galiba e, ne denir? Üretebiliyorsunuz bir şekilde filtreleyerek falan. Onu, o konu, o kısımları kadar ben şu an yapamadım. Bu arada taramalarımız başladı. Gördüğünüz gibi kutup yörüngesinde biraz zaman alıyor ama taramalar devam ediyor. Gördüğünüz üzere.
Peki kanalda daha sonra bu önümüzdeki günlerde neler olacak onlardan biraz bahsedeyim. Ardından da videoya veda edeceğiz. Bu, çünkü başka işimiz kalmadı. Yörüngeye fırlattık roketi. Önümüzde çok güzel bir görev geliyor. Çok keyif aldığım. Kesinlikle kanalın son on videosu, yirmi videosunun en iyi videosu diyebilirim. Yani takipte kalın. Gerçekten çok keyif aldım. Ve zorlu bir gerilimli de bir görevdi. Yani gerçekten bu kadar Kerbal Space Program oynarken bu kadar gerildiğimi hatırlamıyorum. O görevde her dakika bir şey problem olur, şöyle olur diye e, gerildim. Yani videoyu anlatırken çok gerildiğim pek anlaşılmıyor gibi ama bilmiyorum, belki de anlaşılıyordur. Şimdi ben kendim anlayamıyorum. O videoyu da izlemenizi öneririm. Hafta sonuna doğru gelecek. Cumartesi gelebilir. Ve ardından da bazı e, tarihi görevlerin yakın gelecek veya eski gelecekte bunların hikayelerinden ve bilgi vermek için videolarını yapacağım. Hikayelerinden bahsedeceğim, zorluklarından, güzelliklerinden bahsedeceğim. Bu videoda böyleydi. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Discord kanalımıza katılabilirsiniz. Açıklamada bulunuyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.